İnşallah Allah belasını verir. İnşallah mutlu olamaz. Soyu sopu kurusun.
Her hafta yeni bir eğlence serisiyle karşınıza çıkacağım. Bu ne midir? Mersinlilere sorduk. Kime ne söylemek istersiniz? Buyurun hep beraber izleyelim.
Buradan söylemek istediğim kişi çok uzakta. Günahlarını tesbih yapmış. İpi kopunca bahaneyi bana söylemiş. O yüzden kendisine çok selam söylüyorum. 47 kendine iyi bak.
Hayatı tesbih yapmışım, sallıyormuşum. Adını...
Ben buradan eski sevgilime seslenmek istiyorum. Biz olamadık biliyorum. Bir şeye başlayamadık. Ama eminim ki yollarımız bir şekilde karşılaşacak. Buradan kendisine selam söylüyorum.
Kendisine şunu söylemek ister misin peki? Onu hala çok seviyorum.
Onu hala çok seviyorum.
Duvarlara seni özlüyor ellerim.
Eski erkek arkadaşım oradan bir mesaj iletmek istiyorum.
Allah bana sabır versin. Yani hakikaten. Allah bana sabır versin.
İnşallah Allah belasını verir. İnşallah mutlu olamaz. Soyu sopu kurusun. İnşallah hiç mutlu olamaz. Evlendiği kişi de ona hayır getirmesin. Amin.
Allah belanı versin, Allah seni kahretsin. Bana gelen sana gelsin ya.
Ben eski sevgililerime hepsine buradan selam söylemek istiyorum. Ben yakın zamanda gidiyorum.
Ay! Ay bu küçük narin hassas orantılı kulaklarım şu an neler duyuyor abi? Doğru mu bunlar?
Beni hepsi unutmasınlar. Hepsini seviyorum.
Seni seviyorum mu?
He.
Çok klişe.
Hepsine kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum.
Sana zebaniler bir kayacak ama.
Mersin'deki bütün sevgilerimi hepsini, bütün ekslerimi hepsini seviyorum. Ben hepsine zamanında aynı sevgiyi verdim.
Oba baba.
Onlar da aynı şekilde beni düşünmelerini istiyorum. Eğer bir şansım olsaydı yolculukta bütün hepsini bavula koymak isterdim.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Ama maalesef öyle bir şansım olmadığı için teker teker hepsiyle evlenip hepsini oraya aldırmak istiyorum.
Anneme kendisini çok sevdiğimi söylemek istiyorum.
Ben buradan Çınar'a beni bu dükkanda çalışırken sattığı için ona büyük nefretlerimi söylüyorum. Gelip beni burada bıraktı, gitti başka yerde çalışmaya başladı.
Geri dönelim.
Evet, Mersinliler kime ne söylemek istediğini bizlere iletti. Ben de bir cümle eklemek istiyorum buna. Bana başaramazsın diyenlere söylemek istiyorum.
Sen mi yapacaksın, sen mi edeceksin falan dediler. Vallahi ben yaptım, teşekkür ederim. Babalar sözünü tutar.
Başardım. Peki sizler kime ne söylemek istersiniz? Mersin Muhbir yorumlarında buluşalım.